Değişiklik yapacak. E, bu çapa yapan kısımla ilgili olarak adını tam bilmemekle birlikte e, ben de size böyle makineyi göstermek istedim. Çapa makinesini göstermek istedim. Şöyle iki tekerli. Zaten tam bu kısma e, römorku da takabiliyoruz. Şuradaki kısma. Başka e, türlü şeyleri, aparatları da takabiliyoruz. E, bununla zaten daha önce sizlere videolar çekmiştim. Şöyle Fırtına marka. Bakın şimdi bunları ekleyecek babam yanına. Şu alanı dün bunlarla birlikte yapmıştık. Bugün sadece şu aparat vardı. Şimdi bunları da ekleyeceğiz. Bunlar burada ön tarafta tekerlerin olduğu yerde oluyor diye biliyorum. Sizlerle beraber öğreneceğiz. Daha sonra şu alanı birlikte yapacağız.